Yozgat Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü öncülüğünde kurulan M C Sistem Yozgat Gençlik Spor Kulübü G S K Kadın Handbol Takımı Handbol Kadınlar birinci Liginde ilk kez mücadele edecek.
Bu takımın kurulması Yozgat'ımız için çok önemliydi. Ee, gençlerimizi, çocuklarımızı bizim spor sahalarına, spor alanlarına çekmemiz lazım. Gerek teknolojinin kötü yönlerinde, internetin kötü, sosyal medyanın şu günlerde kötü kullanıldığı taraflarından alıkoymak, uyuşturucudan uzak tutmak için bizim sporcularımızı sahalara çekmemiz lazım. Yozgat'ta gençlerimize, çocuklarımıza, kadın çocuklarımıza, bayanlarımıza örnek teşkil etmesi. Çocuklarımız bir hedef koyması lazım önüne. Benim handbolda Süper Lig'de, birinci Lig'de Yozgat'ımın takımı var. O takımda oynamak için çocuklarımızı sahalara çekmemiz lazım. Bugün bunu handbolla çok şükür başardık. O talepleri biz kayıtlarımızla, lisanslamalarımızla görüyoruz. Bu şekilde gençlerin önünde güzel örneklerle göreve ilk başladığımızda dediğimiz gibi tekrar ediyorum, spor kenti Yozgat yapacağız.
Yozgat'ta bir şeyler yapmak için geldik. Önemli olan buradaki gençleri kazandırmak. Kız çocuklarını buraya bekliyoruz. Bu sahaya biz bugün ilk defa adım attık. E, son adım attığımızda da şampiyon olarak bu sene içerisinde gelmek istiyoruz.
Ee, yeni bir takımız. Hedefimiz şampiyonluk. Ee, bu doğrultuda e, kamp programımızla birlikte antrenmanlara başladık. Ee, önceliğimiz grubu lider bitirip sonra playoff maçlarında başarılar elde edip şampiyon olmak. Dışarıda değil sahada da kadınların gücünü göstermek istiyoruz. Gençlerimize örnek olmak istiyoruz.
Yozgat'ta handbol açısından önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Hem gençler açısından hem de bizim açımızdan. Yeni transferler yaptık. Çok profesyonel bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Bu seneki hedefimiz de şampiyonluk.